Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Fezare Gazvesi hakkında hadis bölümü okuyoruz. 4258. hadis. Seleme İbnül Ekva radıyallahu anh anlatıyor. Bizimle su arasında bir müddetlik mesafe kalınca Ebu Bekir radıyallahu anh emretti. Gece istirahati için mola verdik. Sonra baskını başlattı. Suya vardı. Suyun başında ölen öldü. Esir alınan esir alındı. Ben halktan bir cemaate bakıyordum. İçerisinde çocuklar ve kadınlar vardı. Dağa benden önce varırlar diye korkarak onlarla dağın arasında bir ok attım. Oku görünce durdular. Onları sürerek getirdim. Aralarında beni ferhat eden bir kadın vardı. Üzerinde deriden bir kaş vardı. Kaş kuru post demektir. Kadının yanında Arapların en güzelinden bir kız vardı. Onları sürerek Ebu Bekir radıyallahu anh'a kadar getirdim. Ebu Bekir radıyallahu anh kızı bana hediye etti. Medine'ye kadar geldik. Kızın elbisesini bile açmadım. Resulullah Aleyhisselam çarşıda bana rastladı. Ey Seleme dedi. Kadını bana bağışla. Ey Allah'ın Resulü dedim. Vallahi hoşuma gitti. Ancak henüz elbisesini bile açmadım. Ertesi gün çarşıda bana yine rastladı. Ey Seleme, ceddine rahmet, kadını bana bağışla buyurdu. Ey Allah'ın Resulü dedim. O senindir. Allah'a yemin olsun kadının elbisesini açmadım. Sonra Aleyhisselam o kadını Mekke'ye gönderdi. Ve Mekke'de esir edilen bazı Müslümanların fidye necatı yaptı. Ya yani kadını esir Müslümanları kullanmak, kurtarmak için bedel olarak göndermek için istemiş. Velhamdülillah.